TİAMO Özel Eğitim Kursu'nun hazırlamış olduğu video derslere hoş geldiniz. 8. sınıfta İngilizce derslere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çocuklar, birinci üniteyi tamamlamıştık. Friendship ünitesini. Şimdi aynı sınavda çıktığı gibi 10 soruluk bir test çözeceğiz sizinle. Örnek olsun diye birinci soruyla başlıyoruz. Answer the question according to the dialogue between Mike and Tina. Mike ve Tina arasında geçen bu diyaloğa göre soruları cevaplayınız demiş. Soruyu cevaplayınız. Hi Tina, blah blah. No, not at all. No, not at all. Hayır, çok da yok. Why are you asking? Neden soruyorsun? Şu cevap nedir bize? Her zaman bir öncesinde davetten önceki konuşma, yani davetten önce ne sorulur? Bir işin var mı? Yarın boş musun? Ya da şu zamanda boş musun? Şu gün ne yapıyorsun gibi. Yani davetten önce senin bir işin olup olmadığını kontrol eden cümlenin ipucu bize. Buraya öyle bir soru gelecek. Bir işin var mı? Yok, niye sordun? Our school is organizing a school picnic next Sunday. Gelecek pazar okul bir piknik ayarlıyor. Nokta nokta nokta. Ne yapacak burada? Davet etmesi lazım. Bir davet cümlesi. Before invitation, making invitation cümlesi. That would be great. Bu harika olur. What time does it start? Saat kaçta başlıyor? At 10 a.m. Saat 10'da. But we must be in the school garden at 9 a.m. Ama biz saat 9'da okul bahçesinde olmalıyız. Nokta nokta nokta. That's a good idea. I will be there on time. Orada zamanında olacağım ben. Great, see you then. Tamam, görüşürüz. Bakalım. Hangisini sormamıştır? Are you busy next Sunday? İşin var mı? Before making invitation. Var. Why don't we join it together? Neden birlikte gitmiyoruz? Kabul ediyor. Making invitation cümlesi gitti. How about meeting 8:45 at the bus stop? Otobüs durağında buluşmaya ne dersin? Where shall we meet? Nerede buluşalım? Bakıyorum. Not şuraya göre that's a good idea. Bu iyi bir fikir. I will be there on time. Zamanında orada olacağım dediğine göre şurada buluşalım diyecek. Yani A şıkkındaki soruyu, nerede buluşalım sorusunu sormamıştır. Zaten okulda olacağını söylemişti. Geçiyorum ikinci soruya. Dear Nick, sevgili Nick, there is a bowling tournament on Monday, 20th April. 20 Nisan'da 20 Nisan pazartesi bir bowling turnuvası var. It starts at 3 o'clock in the afternoon. Öğleden sonra saat 3'te başlıyor. It is the bowling alley on Sun Street. Sun Street'teki bowling salonunda yapılacak. Would you like to join? Katılmak ister misin? Sevgiler Tony. There is no information about the blah blah of the event in the email. Bu e-mailde davetle ilgili neyden bahsedilmemiştir? Bilgi verilmemiştir. Date, tarih var mı? 20 Nisan pazartesi var. Place, yer, Sun Street, Bowling Alley.
Time zamanında, 3 o'clock. Fee ücretten bahsedildi mi? Hayır, bahsedilmedi. Geçtim üçüncü soru. Biraz yakınlaştırayım. Hello Jane, don't forget it is Dad's birthday tomorrow. Merhaba Jane, yarın babamın doğum günü olduğunu unutma. I'm organizing a party for him. Onun için bir parti düzenliyorum ben. But it is a secret for now. Ama bu şimdilik bir sır. Can you help me please? Lütfen bana yardım eder misin? I am going to make some sandwiches and pizza this evening. Bu akşam biraz sandviç ve pizza yapacağım ben. Can you buy the birthday cake tomorrow? Yarın doğum günü pastasını satın alabilir misin? Don't worry about the music. Müzik için endişelenme. Helen is going to bring some great CDs. Helen bazı CD'ler getirecek. Love, Mom. Sevgiler anne. Which of the following is correct? Hangisi doğrudur? According to the mom's note. Annenin notuna göre. Jane's mom is inviting Jane to a slumber party. Jane'in annesi onu bir pijama partisine mi davet ediyor? Hayır, babanın doğum gününe A gitti. Helen wants to listen to some CDs at the party. Helen partide bazı CD'leri mi dinlemek istiyor? Yok. B de gitti. Jane's father doesn't know about the party. Jane'in babası parti hakkında bir bilgiye sahip değil. Doğru, çünkü bu bir sürpriz parti. Jane is going to make a birthday cake. Jane bir pasta mı yapacak? Hayır, gidip pastayı satın alacak. O yüzden cevap Ceyhan. Geçtim dördüncü soruya. Yakınlaştıralım. Tell me about your plans for Saturday. Cumartesi günü için olan planlarını bana anlatır mısın? Lisa anlatıyor. Beth de diyor ki that sounds fun. Can I join you? Kulağa harika geliyor, eğlenceli geliyor. Ben de sana katılabilir miyim? Sonra kendini davet ettiriyor. Peki bu diyaloğu hangisi tamamlar? I'm going to go to science fair with my cousin. Kuzenimle bilim fuarına gideceğim, bir aktivite, plan. Would you like to come over and watch a DVD? Uğrayıp bir DVD izlemek ister misin? Bu bir plan değil. Bu bir teklif. What about a computer game tournament? Bilgisayar oyunu turnuvasına ne dersin? Bu da bir teklif, plan değil. I love going shopping at weekends. Hafta sonu alışverişe gitmeyi severim. Bu genel bir yargı, bu da bir plan değil ama zaten plan olduğu için I am going to, be going to kalıbını kullanmış. Be going to fiilin birinci halini kullanmış. O yüzden cevap A'da planlı gelecek zaman. Geçiyorum 5. soruya.
Sanırım sayfayı çevirmemiz gerekiyor. Aynen. Sayfayı çevirelim ve 5. sorudan devam edelim. Lisa is a rock concert on Saturday afternoon. Cumartesi öğleden sonra bir rock konseri var. Shall we attend it together? Birlikte gidelim mi? Yeah, that would be great. Evet, bu harika olur. I would love to, but çok isterdim ama I'm going to visit my grandparents. Dedemi ninemi ziyaret edeceğim. John, Kate kabul etti. John gelemedi. Fred ne diyor bakalım? I am so busy but I want to come. Çok yoğunum ama gelmek istiyorum. Because I like that kind of music so much. Bu tarz müziği çok severim. Who refuses the invitation? Daveti kim çeviriyor, kim reddediyor? Kate kabul etti, Fred kabul etti ama John geri çevirdi. Zaten Lily daveti yapan kişi, davet eden kişi o olamaz. Geçtim 6. soruya. You are at a restaurant and you want to order something to eat. Sen bir restorandasın ve yiyecek bir şey sipariş etmek istiyorsun. What do you say? Ne söylersin? Yiyecek bir şey. Can I have a steak please? Bir biftek alabilir miyim? Olabilir. May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? Bunu garson söyler ama sen müşterisin. Sipariş edeceksen müşterisin. O zaman B'ye gitti. Would you like to have some dessert? Tatlı ister misiniz? Bunu yine garson söyler, sen müşterisin. Shall I take a lemonade? Bir limonata alabilir miyim? Limonata bir içecektir. Drink veya beverages demesi lazımdı. Ama biz ne dedik? Yiyecek bir şey olduğu için cevabımız Adana. Geçtim 7. soruya. <clears throat> 4 kişi var. Mike diyor ki, after school, okuldan sonra I usually play soccer with my friend Tony. Arkadaşım Tony ile futbol oynarım ben genelde. Paul diyor, Fred and I like going to the amusement park on the weekend. Fred ve ben hafta sonu eğlence parkına, Luna Park'a gitmeyi severiz. Sarah da diyor ki, Ann and I have slumber parties and chat about many things online. Ann ve ben de pijama partisi verip bir sürü şeyle ilgili konuşuruz, sohbet ederiz. Emily de diyor ki, Sally and I like listening to music and we usually go to the concert. Sally ve ben müzik dinlemeyi çok severiz. O yüzden genellikle konsere gideriz. Who likes doing an indoor, kapalı mekan aktivitesi with his or her friend? Kapalı mekan aktivitesi yapmayı seven kim var?
Soccer, futbol dışarıda, outdoor. Amusement park, outdoor. Slumber, pijama partisi, indoor. Concert, outdoor, açık mekan. O yüzden Sarah indoor activity yaptığı için cevap C oldu. Geçtim 8. soru. You want to invite your friend to go cycling. Arkadaşını bisiklete binmeye gitmeye davet etmek istiyorsun. Ne zaman? On Sunday, pazar günü. Ask about your friend's plan. Before making invitation cümlesi istiyor senden burada. Arkadaşını davet etmeden önceki planlarını sor. O günkü planın ne? Do you like cycling on Sunday? Pazar günü bisiklete binmeyi sever misin? Bu bir plan sorma aktivitesi sorusu değil. Direkt teklife girebilir. Would you like to buy a new bike? Yeni bir bisiklet almak ister misin? Alakası yok. Are you interested in cycling? Bisiklete binmeyi sever misin? Are you going to do anything on Sunday? Pazar günü bir şey yapacak mısın? Bir işin var mı? Bir planın var mı? O yüzden cevap Denizli. Geldik 9. soruya. Which option doesn't complete the sentence according to the pictures below? Aşağıdaki resimlere göre hangi seçenek cümleyi tamamlamaz? Alışveriş var, televizyon izliyor, bilgisayar oyunu oynuyor ve kafede arkadaşlarıyla buluşmuş. Bob is going to blah blah next weekend. Watch a movie at home. Evde film izlemek. Play some sports. Spor yapmak. Drink something at a cafe. Kafede bir şey içmek. Go shopping. Alışverişe gitmek. Spor yapacak mı? Hayır, evde oyun oynayacak. Cevap Bursa. Geldik 10. ve son soruya. Hi Sue, thanks for the invitation. Merhaba Sue, davetin için teşekkürler. You know I really love classical music. Bilirsin ben klasik müziğe bayılırım. I would love to come to concert with you on Sunday. Pazar günü seninle konsere gelmeyi isterim. Fakat I can't make it. Çünkü ama gelemeyeceğim. I have to study for my maths exam. Matematik sınavıma çalışmam gerekiyor. See you on Monday. Pazartesi görüşürüz. Sally. Which of the following is correct according to the note above? Yukarıdaki nota göre hangisi doğrudur? Sally doesn't like classical music. Sally klasik müziği sevmiyor. Yanlış, seviyor ama sınavı olduğu için gidemiyor. A gitti. Sally accepts the invitation. Daveti kabul ediyor. Hayır, sınavı var, ders çalışacak, kabul etmiyor, gitti. Sally is busy on Sunday evening. Pazar akşamı meşgul mü? Hayır. Yani ders çalışmayı bir meşguliyet olarak sayarsak olabilir. Sally is going to go to a concert on Sunday. Pazar günü bir şeye mi gidecek? Hayır. Cevap Ceyhan oldu. Böylelikle testimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.